Evet, şimdi pasta zamanı. Da şekerimizi koyduk. Baştan mı? Şimdi karıştırma zamanı. Çok heyecanlanıyorum. Şimdi un koyuyoruz. Şimdi karıştırıyoruz. Tepsiyi boşaltıyoruz. Şimdi fırına veriyoruz. Şimdi kıyma yapacağız. Şimdi sütümüzü boşaltıyoruz. Unumuzu koyuyoruz. Ve ocağa koyuyoruz. Şimdi krem şanti yapıyoruz. Niye çalışmıyor? Şimdi dolaba koyuyoruz. Biz de pişiyor. Arkadaşlar bu pastayı yaptık da birazcık annem yardım etti.